İmam Ebu Hanife'nin döneminde yaşayıp onunla yakından teşriki mesaisi bulunmayan bir kısım büyük insanların kulağına gelen söylentiler dolayısıyla e, takındığı bir tavır. Bunlar İmam Ebu Hanife'nin yakından tanıdığı zaman bu tavırdan vazgeçiyor. İşin doğrusu hakikati neyse onu kabul ediyor. Buna dair çok örnekler var. <clears throat> Daha önce burada nakletmiştim zannediyorum. İmam Muhammed Bakır, Ehl-i Beyt büyüklerinden bunlardan birisi. İmam Ebu Hanife Hazretleri bir hac seyahati sonrası İmam Muhammed Bakır'a haber gönderiyor. Kendisiyle bir görüşmek, tanışmak, sohbet etmek istiyorum diye. İmam Muhammed Bakır haber gönderiyor. Ebu Hanife'ye söyleyin gelmesin diye. Buna rağmen gidiyor İmam Ebu Hanife. Selam veriyor, kendini tanıtıyor. Ha diyor, o dedemin hadislerine, sünnetine muhalefet eden Ebu Hanife sen misin? O da diyor ki Allah sana selamet versin. Ben deden Resulullah'ın hadislerine, sünnetine muhalefet etmiyorum. Sen şöyle ait olduğun yere geç, baş köşeye otur. Ben de ait olduğum yere oturayım. Ben sorayım, sen söyle. O baş köşeye oturuyor. İmam Ebu Hanife de onun önüne oturuyor. <clears throat> Diyor ki kadın mı daha güçlüdür, erkek mi? Diyor ki erkek daha güçlüdür. Eğer ben diyor deden Resulullah'ın sünnetine, şeriatına muhalefet etseydim, kıyası esas alıp da, akıl yürütmeyi esas alıp da onun e, tebligatına muhalefet etseydim, mirasta kadına iki hisse verirdim. Kadın erkek gibi kas gücüyle çalışıp kazanabilecek durumda değil. Dolayısıyla onu korumak lazım derdim. Mirasta ona iki hisse verirdim, erkeğe bir hisse verirdim. Ama ben deden Resulullah'a muhalefet etmedim. O ne dediyse, Allah'ın kitabı ne dediyse ben de onu yaptım. Erkeğe bir iki hisse, kadına bir hisse verdim. Şeriatta ar olmaz. İdrar mı pistir, meni mi? Diyor ki idrar daha pistir. Ben diyor eğer deden Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam tebligatına, sünnetine, şeriatına muhalefet edip kıyası aklı öne alsaydım, derdim ki küçük abdeste çıkan kişi gusül abdesti almalıdır. Dolayısıyla menisi gelen de normal abdest almalıdır. Çünkü idrar meniden daha pis. Onu ancak gusül temizler. Kıyas bunu gerektirir. Akıl yürütme bunu gerektirir. Ama deden Resulullah ne dediyse ben de onu yaptım. İdrara çıkana namaz abdesti dedim. Menisi gelene gusül abdesti dedim. Muhalefet etmedim.
Efendim, namaz mı daha önemlidir, oruç mu daha önemlidir? Namaz daha önemlidir. Eğer ben deden Resulullah'a muhalefet etseydim, kadınların belli zamanlarında oruç tutmayıp namaz kılmadıkları zaman geçtikten sonra namazlarını kaza etmelerini emrederdim. Çünkü namaz daha önemli. Ama ben böyle yapmadım. Deden Resulullah ne dediyse ben de onu yaptım. Dolayısıyla kadın temizlenince o haldeyken tutamadığı oruçları kaza eder. Namazları kaza etmez. O ne dediyse ben de onu yaptım. Böyle deyince İmam Muhammed Bakır kalkıyor. İmam Ebu Hanife'yi başından, alnından öpüyor. Senin hakkında bizi yanıltmışlar diyor. Yanlış bilgi vermişler. Sen e, Resulullah'a muhalefet edebilecek bir insan değilsin. Demek ki yanlış tanımışız. Seni bize yanlış tanıtmışlar.